Elimde üç tane poşet var. Bayağı ağır. Markette göstermedim zaten, herkes maskeli, kalabalık filan. Şu an haftalık bir alışveriş yaptığımı söyleyemem. Biz evde beş kişiyiz. Bize bir haftalık bundan çok daha fazlası gerekiyor. Biraz abur cubur, biraz meyve sebze. Biraz böyle ıvır zıvır merak ettiğim şeyler vardı. Onları aldım. Bakalım iki yüz liraya neler alabilmişiz. Fiyatlar Türkiye'ye göre nasıl? Eve gidelim bir bakalım. Evet, eve geldim. Bugün yirmi Kasım. Bugün itibariyle T L grivna tam iki nokta dört. Yani bir lira iki nokta dört grivna demek. Şimdi poşetlerden başlıyorum. Tanesi iki buçuk. Bunları taşımak için üç tane gerekliydi. üç tane aldım ama bunları atmayacağım. Bir daha bunlarla gideceğim. Yani poşetin tanesi bir lira. üç poşet üç lira poşetlere verdik. bir kilo elma aldım. Elma bu aralar uygun. Normalde daha pahalı oluyor. bir kilo elma dokuz buçuk lira. Sonrasında armut. Armut daha da pahalı. Normalde gerçekten daha da pahalı. Hatta bunun bir pahalısı da var. Ee, ben sekiz yüz elli gram aldım. Toplamda on sekiz lira elli kuruş tuttu. sekiz yüz elli gram. Yani kilosu yirmi lira armutun. Orta kalitesinin. Bundan ucuzu da vardı, bundan pahalısı da vardı. Orta kalite armut kilo yirmi lira. Mandalina kış meyveleri bir kilo yüz gram on iki lira otuz kuruş. Bu kadar. Daha meyve zaten başka bir şey almadım. Ya bu şöyle bir alışveriş oldu. Hani bu senin öyle haftalık aile alışverişin değil. Biraz meyve sebze, biraz gerekli şeyler. Biraz da böyle abur cubur falan öyle, öyle bir alışveriş oldu. Salatalık. İki tane şöyle kocaman kocaman. Yakından göstereyim. Bizimkiler bu kadar büyük olmuyor genelde. Toplamda yirmi dört grivna, yani tam tamına on lira. Yarım kilo. Kilosu yirmi lira yani salatalığın. Evet, bu bizim orada var mı bundan bilmiyorum ama bunu alıyoruz biz salata yapmak için. Normal doğruyoruz, mayonezle falan yiyoruz. Marul diyelim buna, bir buçuk kilo on bir lira yetmiş kuruş. Marul gene belki Türkiye'den bile ucuzdur, bilmiyorum. Heh, ekmek. Ekmek aldım. Bu ekmekler taze geliyor bazen. Marketin kendisi. Silpo, bu arada Silpo'ya gittim ben. Silpo'nun kendi ekmeği. Birazını da yedim. Bu iki yüz elli gram baget ekmek. Şöyle göstereyim. Bayağı uzundu bu. Yarısını falan yedim. Tadı da gayet güzel bunun. Bu da kaça almışız? beş lira. Bu da yine fiyatı diğerlerine nispeten ucuz ürünlerden bir tanesi. Bakın burada peynir harbiden çok pahalı. Bak yüz yirmi iki gram bu peynir. Şöyle dilimlenmiş kaşar peyniri, inek peyniri. Tam tamına yirmi dokuz grivna, yani on iki lira kırk kuruş. yüz yirmi gram. Ya bundan bir kilo aldığını düşünsene, yüz yirmi lira la. Neredeyse. yüz lira yani. Kilosu yüz lira bu peynirin ki ucuz olanlarından.
İçecek. Bunu indirimde gördüm. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Şöyle gazoz gibi bir şey. Tadına baktım. Tadı güzel. on altı grivneye aldık bunu da. yedi lira, altı lira doksan kuruş. iki litre içecek. Bu da yine Türkiye'ye, Türkiye ile aynıdır yani. Cips. Cips iki yüz otuz üç gram. Aga cips pahalı ya. Vallahi ben cips çok fazla tüketmiyorum. Ama seviyorum. Arada bir böyle canım çekiyor. Ne bunun markası ya? Yerel bir şey. Ne o? Lux. Lux. Yani lüksmüş. Ya belki de pahalı bir markadır, bilmiyorum. Ama fiyatlara baktım. En hani fiyat performans bu iyiydi. iki yüz otuz üç gram cips yirmi lira seksen kuruş. Cipsten sonra yerel kurabiye yüz yetmiş gram demişiz. Bu. Ben birkaç tane farklı, üç tane farklı kurabiye aldım. Çünkü bazen canım yemeklerden sonra acayip böyle kurabiye istiyor. Çikolatalı kurabiye. Ama şimdi bilmiyorum hangisi. Bizim orada olsa gider bir tane bir biskrem alırım. Ya da işte bir tutku alırım. Biter gider. Ya da burçak alırım. Şimdi öyle olunca dedim ki acaba hangisi daha güzel? Şu biraz daha bu marketin kendi ürünü. Bu biraz daha diğerlerine göre fiyat performans açısından iyi. Bu da çok sevdiğim, beğendiğim bir marka. Roşen. Bu da Roşen. İki farklı klasmanda ürün bunlarda. Bakacağım, karşılaştıracağım. Hangisi benim favorim, hangisi daha alına-, alınabilir. Ona göre bir karar vereceğim. Şimdi şu, bu harbiden çok güzel duruyor. Bu bizim Tutku ayarında bence bir bisküvidir. Bunun fiyatı dokuz lira. Tam tamına sekiz lira doksan kuruş. yüz yetmiş gram bu kurabiye. Yerel marka. iki yüz otuz beş gram ikinci çikolatalı kurabiyemiz. on iki lira yetmiş beş kuruş. iki yüz otuz beş gram. Ve tuzlu var bir tane de. Bu da deniz tuzlu. Neydi lan bizde? Buna benzer bir şey vardı. Askraker. Bu muhtemelen askraker tadında bir şey. Bu da yüz altmış sekiz gram yedi kırk beş. Bu da gene Türkiye ile aşağı yukarı başa baştır bunun fiyatı. Ama diğerleri mesela şunlar falan bence Türkiye'de bunları sekiz liraya dokuz liraya falan hadi Migros'tan şuradan buradan en pahalı alabiliriz diye düşünüyorum. Açık olan var. Bu da üç yüz elli gram. Kendileri zaten etiketi basıyorlar. on beş tane koyuyor mesela. Kimisinde üç yüz elli geliyor, kimisinde üç yüz altmış geliyor. Bu da on altı lira. Ama bu hani harbiden güzel. İnşallah tadı da iyidir. Hatta bir tane bakayım hemen şuradan. Hani bunun güzel olmasını umuyorum. Çünkü o bak iki katmış. Arasında da krema var. Şöyle. Kokusu da güzel. Bakalım.
Biraz kalite düşük ya. Biraz düşük kaliteli çikolata tadı, tadı var bunda. İstediğim bu değil, bu. Olmaz. Bunu şöyle koyuyorum. Ucuz abur cubur Ukrayna'da gerçekten zor bulunan bir şey. Şunu aldım. Bunu niye aldım biliyor musun? Bu da Türkiye'de var mı yok mu? Adı ne bunun? Bu böyle bir şey işte. Püre gibi bir şey. Çikolatalı. Çünkü yulaf yemeyi ben seviyorum ama yulafı normalde Türkiye'de balla, pekmezle falan yerdim. Burada şimdi onları bulamadığım için bunu yulafla deneyeceğim. Nasıl olacak? İnşallah güzel olur. Sonra bu. Bu da gene bizim demirbaşlarımızdan bir tane. Bunu makarnayla, etle, tavukla, her şeyle bunu seviyoruz. Olga da ben de. Ailenin geri kalanı da. Bu kaç grammış? iki yüz gram. altı. altı buçuk lira. Bunu ama indirimden aldım. Normalde bu da sekiz on lira falan. Müslimiz var. Dedim ya. Şey seviyorum diye. Hmm, yulaf. Yulafı müsliyle beraber tüketiyorum. Bu da üç yüz yetmiş beş gram. on dokuz lira on kuruş. Bu da pahalı. Normalde Türkiye'de kaç ya? Bim'de falan on on iki liradır maksimum yani. Ve dörtlü tuvalet kağıdı. Panda. Bu da dörtlü normal rulo on lira kırk kuruş. Yani özetleyecek olursak şurada gördüğünüz işte tuvalet kağıdı, biraz abur cubur, biraz sebze, biraz meyve, bir parça da ekmek, içecekli falan derken totalde tüm alışveriş bana iki yüz on dört lira doksan beş kuruşa mal oldu. Böyle. Yani ne olur? Daha uygun klasmanda bir markete gidersin. O zaman da iki yüz lira tutar. Yani çok bir şey fark etmez. O şekilde ki yani burada ne et var, ne süt var, ne yumurta var, ne makarna var, ne pilav, ne un, hiçbir şey yok yani. Bunları zaten yağ, yağ burada çok pahalı. Bunları hesaba katarsak ki T L'nin de her geçen gün değer kaybetmesiyle Türkler Ukrayna'da çok alışveriş konusunda Türkiye'dekinden daha fakir bir duruma geliyor maalesef. Alım gücümüz düşüyor. Ama ne olur Allah daha çok versin.